Sunlight Solar Enerji'den herkese merhabalar. Bugün hazırlamış olduğumuz küçük paketimizi sizler için tanıtacağım. Bu paketimiz tamamen kargoya hazır bir şekilde tasarlanacak. Hepsi paketlenecek, kargoya verilecek. Türkiye'nin neresinde olursanız olun istediğiniz yere kargoyla gönderebiliriz. Bu küçük paketlerimizi bağ evlerinizde, karavanlarınızda, konteynerlarınızda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Buzdolabınızı çalıştırabilirsiniz, aydınlatmanızı çalıştırabilirsiniz. Telefon şarjı, televizyon gibi kullanımlarınızı küçük küçük yapabilirsiniz. Şimdi sizlere bu küçük sistemimizden bahsetmek istiyorum. Sistemimizde 3 adet 230 watt panelimiz var. Tomatek markadır, CV Enerji'nin panelidir. A kalite üründür tamamen. Bu 3 panelimizin yanına 1 kW akıllı invertörümüzü ekliyoruz. Bu akıllı invertörümüz yine Tomatek marka, A kalite üründür. Bu invertörümüz maksimum 3 tane 230 watt paneli kaldırmaktadır. Bunun üstüne daha fazla panel ekleyemiyoruz. Farklı güçte panellerden de invertörün güç durumuna göre değerlendirip ne kadar sığdığına bakabiliriz. Bu tabii ki sizin isteğinize göre. Aynı zamanda sistemimizde bir tane de 200 amper solar jel akümüz vardır. Ürünlerimizin hepsi tamamen A kalite ürünlerdir. Burada kargoya gönderiyoruz ama biz bu sistemi nasıl kuracağız bilmiyoruz diyenler için hiç önemli değil. Biz tamamen bütün her şeyin etiketlemesini yapıyoruz. Şu şekilde gösteriyorum. Burada panel kablomuz, 3 tane panelimiz bu sistemde bu invertörün özelliklerine göre paralel bağlanması gerekiyor. Seri bağlandığı zaman invertörün maksimum voltajını aşacaktır. Paralel bağlantı yapacak şekilde 3 tane panelin artı kısmı ve 3 tane panelin eksi kısmı buralara gelecek şekilde yine panellerimizde de bu etiketler olacak şekilde gönderiyoruz. Siz aynı şeyleri karşılarına bağladığınız zaman sistem çalışacaktır. Yine aynı şekilde akümüzde de burada sigorta detaylarını da görüyorsunuz. Akümüzde bir sigorta, panel kablolarımızda bir yine şurada gördüğünüz gibi sigortamız mevcuttur. Yüksek gelecek bir akımda direkt sigorta atacaktır. Sisteme zarar vermeyecektir. Burada da bu kablomuz yine AC out olarak çıkış alıp sizin sigorta kutunuza bağlanacaktır. Burada da yine buraya bir sigorta ekliyoruz biz. Siz sigortanın çıkışından kendi sigorta kutunuzdaki ana besleme sigortanıza girişini yaptığınız zaman sistem çalışacaktır. Yine bu invertörümüzde şu şekilde dışarıdan besleme alıp eğer paneller yetersiz kalırsa, örnek veriyorum, tiny house'unuzla, karavanınızla geziyorsunuz. Paneller yetersiz kaldı, hava kapalı, doldurmak istiyorsunuz akünüzü. Buradan bir priz yardımıyla Akülerinizi doldurabilirsiniz fişe taktığınız zaman. Yine panellerimiz, bütün malzemelerimiz A kalite şekilde kargoya hazır bir şekilde Türkiye'nin her yerine kargo gönderebiliriz. Burada bizimle iletişime geçip nasıl bir sistem istediğinizi bizimle konuşabilirsiniz. Biz sizin için en optimum sistemi tasarlayıp göndeririz. Teşekkür ederim. Sağlıcakla.